Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Videoya geçtiğimiz videoda düşürdüğümüz GBY'mizi basarak başlıyoruz. Videodaki şansı belirleyecek olan yegane ürünümüz bugün budur. Hadi bakalım. Evet, en az %50 şanslıyız demektir bu. 60 geldi. 70 geldi. 70. Kabul. Gayet güzel başladık. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şöyle imkan oldukça topladığım taşları aktarıyorum şamana. Burada birikiyor. Evet arkadaşlar. Ork dişimizi vermeye geldik. Ama ork dişi artılımız var. Gidelim de alalım şunu ya. Şöyle aldım. 19 tane de depoda var. Bu da sonuncusu inşallah. Teslim edelim. Hadi bakalım. Ulan son gün yapılacak iş mi bu ya? Şimdi şu ölüleri huzura kavuştur görevi vardı. Tapınakta bazı işler var. Meşhur bir görevdir. Yanlış hatırlamıyorsam 3 tane de elmas veriyordu. Yapalım. Şöyle yerden 100'er K. Burada var mı işe yarar bir şey? Oo, burada bayağı mevzu var. Toplayalım. Arkadaşlar şöyle satışımızı da sizle birlikte kontrol edelim. 100 önem. Az satış olmuş. Yine şurada cennet kolye gitmiş. Diğerleri de ıvır zıvır gitmiş. Şu safir duruyor herhalde. Fiyat güncellemesi yapacağız. Şunları alalım. Pazarın da 4 saati kalmış. Bunu da güncellememiz gerekecek. Artık yer de yetmiyor. Kaşmir'de alacağız gibi görünüyor bu videoda. Şöyle dönüşüm kitabımızı okuyalım. Başarılı. Şöyle hep beraber app kuponumuzu da alalım. Bir ondan. Hayırlı olsun. Tabi burası biraz kasıyor. Bir yandan da yayındayız. Arkadaşlar Nesne Market'e giremiyoruz. Arkadaşlar da yazıyor zaten. O zamana kadar dedim bari gelip balık tutayım, boş durmayalım. Evet arkadaşlar, sonunda Nesne kendine geldi. Şu premiumları çekelim. Süresi bitti bitiyor. Kaç saat kaldı? Neyse göremiyoruz. Şu anda 4. Ha, şöyle gösteririm. 3,5 saati kalmış. Hadi bakalım, yayındayız. Bir won gömdük. Baba ne yapıyorsun ya? Lan zaten bir şey yok elimizde. Ver şuradan adam gibi bir şeyler de.
Ah. Düzgün ver lütfen. Sonuncuyu düzgün ver. Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar biraz tuttuk. Biraz daha devam ediyoruz. Altın sudak ya bir var bir şeyler. Şu an akıyor. Evet arkadaşlar bir saat balığımızı tuttuk. Gayet güzel bir hasılat var. 4 yavi, 5 altın sudak, 5 palamut. Allah bereket versin. Yeterince premium dükkan alamayınca dedim şunu da kalan yüzemi de kullanalım. Arkadaşlar vahşi uzman kesimine devam ediyoruz. 2 tane artı 4 zırh aldım. İnanılmaz bir drop. Level de 46. Arkadaşlar app almıştık. Şöyle premium dükkanımızda çekelim. Tekrardan. Çok kötü. Leş. Değerli arkadaşlar, ork dişini bitirmeye geldik. Kabul et. Teşekkür ediyorum. Ruh taşı istiyor. Onu birazdan beraber düşürürüz. Şimdi önce şu ölümcülleri, Yin Yang'ı, Sema elbisesini bir 9'a götürelim bakalım. Önce hepsini bir artı 4 yapayım. Zaten çoğu artı 4, artı 3'leri de artı 4 yapacağız. Evet arkadaşlar bir tanesi yandı. 34 değerli taş lazım. 17 tane kullanılmış. 33 değerli taş var. Bir tane değerli taş ayarlayacağız. Hatta abonozumuz da var. Nerede? Abonozumuzu alalım. 2 tane değerli taş ayarlayıp gelelim. Evet. Hallettik. Geldik. Şimdi başlayalım bakalım. Leş başladık. Özellikle efsunlu olanlar hiç sektirmesin. Buradan 2 tane 9 alırsak gayet güzel olur. Bir tane 9'a da kafa kafaya çıkarız diyeyim. Zarar etmeyiz. Sadece satmasını bekleriz o kadar. Çok yandığını düşünüyorum. Şu muskayı takalım.
Bu geçsin. Tamam. Artı 5. Şöyle hafif soğutalım. Bir gidelim küpeyi basalım artı 5'e. Yandaymış küpede. Bunu da basık. Hatta küpeyi artı 6'ya atalım. Kenarda dursun. Şimdi geldik zırhlara. Benim inancım var. Seriye bağlamadığı sürece yanmayı inancım var. Emek emek kastık bütün zırhları. Gerçekten. Evet. Bunu yapmadığı sürece demiştim. Yapıyor. Bunu yaptığı sürece işler yaş. Onu da söyleyelim. Bak bak bak. Şunu da bas. Yaktı. Bir avanozu verelim araya. Çok kötü. Baba git. Sen git. Evet. 6. Kaldı 7 tane zırh. Yani. Buradan 9 artık çok zor. Kaldı 5. Yin Yang'ı atıyorum. 8 geldi. Hadi kardeşim. Güzel. Güzel dememeliydik. Evet. Bu da gel. Gelmedi. Kaldık. Son 2. Yin Yang'ı atıyorum. Malzeme mi yok? Yılan kuyruğu. Lan en keyifli yerinde. Bir gidelim gelelim. Evet, yılan kuyruğumuzu da ayarladık. 2 tane Efsun itemimiz kaldı. Efsun itemler geçsin diye bir duamız olmuştu. Bakalım. Bu gitti. Bu geçmezse direkt 70'em zarar oluyor. Kötü. Canlar sağ olsun. Şimdi GB'leri basacağız. Geldik yabani loncamıza. Ben dümdüz 9'a kadar basmayı tercih ediyorum. Bakalım.
Zırhlar maalesef bu kadar beklemiyordum zırhlarda. Çok kötü üzdü. Burada da durum çok farklı değil gibi. Elde muhtemelen hiçbir şey kalmayacak. 6'da gidiyorlar. Felaket. Emek emek kasınca böyle mi oluyor acaba? Hocam. Emek emek kasmazdık bilseydik. Gideceksin, senin de zamanın suyun ısındı. Evet. Artı altının üstünü göremedik. Hatta artı altı göremedik. Şu ürünleri de şöyle göstereyim. Biliyorsunuz bunlar satılamıyor. Yere atılamıyor. Ama depoya koyma bug'ı varmış. Açığı mı diyeyim ya da depoya koyabiliyoruz. Depoya koyacağım. Bu görevi de yapabiliyorsam yapacağım tekrar. Bu kalsın. Bir tane daha fazla olmasın. Şunu düşürüp bir daha Bayakko'ya gideceğim. Arkadaşlar yerden şöyle bir şey aldım. 18 hareket hızı. 51 olunca takarız. Beleş. Evet. Şifa bitkileri hemen aldık. Bayakko'ya git diyor. Gidelim de şundan kurtulalım. İnşallah bu sefer kabul eder. Evet arkadaşlar, çok heyecanla geldim. Bakalım. Farklı bir şey var. Evet. Hele şükür, hele şükür. Şimdi mecburen yine aynısının başımıza gelmemesi için Şeytan Kulesi'ne kadar gideceğiz. Öyle mi? Heh, ilaç hazır. Evet. Bekçiye gideceğiz. Şu ne abi? Şunu bir alalım. Bak bunu gördüm zaten, yandan dikkatim dağıldı. Yürüyelim kuleye. Evet, geldik arkadaşlar. Bakayım kaç dakikada gelmişim. 7,5 dakika, iyi, bayağı sürmüş. Al agacım. Altın bezel ayakkabımı ver. Eyvallah. Şimdi gidip şu arkadaş 30 M'den hırsızın ellerini düşürecek. 30 M'imiz yok. 20 M var. Biraz da borç yazdı. Bakalım. Daha doğrusu 25 M'e düşürdü. 5 M'e de borç yazdı. Yüzük ışınlamadı levelim düşük olduğu için, kızıl için. Böyle gidiyoruz. Arkadaş bayağı hızlı kesiyor. Bakalım alabilecek miyiz eldiveni? Düşmedi. Bunu da parçalıyor. Kızılın sonuna geldik.
Ve yine mi yok ya? Geldik CH2'deyiz. Bunu da deniyor. Evet, alalım artık. Alalım artık. Var mı? Yine mi yok? Abi bu nasıl bir şanssızlık ya? Evet, 4. metin de gidiyor. Şu kolyeyi almazsa da alırız ha. İndir kardeşim. Harikasın. Geldi. Biz de arkadaşlar ticareti yapalım. Aldık arkadaşlar. Evet, eldiven tamam. 20'me aldık. Da 25'e daha doğrusu. 5'e postadan göndereceğim yarın. Şu an para yok. Gayet güzel. Şimdi gidip arkadaşlar balık sandıklarını pazara atacağım. Biliyorsunuz bir miktar balık sandığı birikmişti. Çünkü yakında balık eventi geliyor. O gelmeden elden çıkarabildiğim kadarını çıkaracağım. Fiyatları yükselmiş çünkü. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Camda balık sandığı yok. Büyük boy 3 tane var. 20'mden atmış. Orta boy 2 sayfa kalmış. 9.5. Küçük boya da bakalım. Küçük boy kalmamış. Ben satabildiğim kadar uyumadan bunları satmaya çalışacağım. Sıkıntı şu ki yine Nesne Market bozuk. Kaşmir'i alamıyorum. Kaşmir'i alamadıktan sonra da çok bir manası yok. Bakalım alacağız bir şekil. Aldık kaşmiri. Bunları da alalım. Hepsini açalım bakalım. Buraya 2 won verdik. Maalesef çok az çıktı. Şans, nasip. 2 won'a 3 gün bile çıkmadı. Hayırlısı, şimdi kuralım pazarı. Arkadaşlar şunu da göstereyim. Orta boy var dedik pazarda. Bu da hazırlanıyor. Muazzam. Pazarda balık sandığı yok. Piyasayı belirleyelim. Arkadaşlar balık sandıklarını şöyle açımı 6M'den attım. Büyük ve orta boyları, küçük boyları da 6-600'den attım. Diğer itemleri de şimdi ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, satışlar başladı. Altın balık sandıkları akıyor. Hadi hayırlı olsun. Biz güncellemeye devam edelim. Arkadaşlar geldim, güncelliyorum. 213M çok iyi bir para. 18'den atmıştım. Deneyeceğim. Biraz arttıracağım. Aynı adam almaz muhtemelen. Deneyelim bakalım. Birisi de açım 5M'den hepsini sat bana diyor da. Acelem yok diye düşünüyorum. Şu parayı da alıyorum üstüme.
Şöyle hızlıca gösterirsek arkadaşlar. Ay ışıklarının tanesi 2250'den attım. Deniyorum. Bakır koli 70M. Tahta koli 85. Şöyle göstererek geçeyim. Tekrar büyük boyları güncelledim. Bakalım. Safir'i de atayım. Onu göstermemişim. Safir'i de şöyle 2.17'den salladım. Arkadaşlar şöyle bir anahtar buldum. 75 tanesi 60M. Bunu alıyorum. Tanesi 2M'den gidiyor. Bu da ucuz aslında. Bunlar tabii en ucuzları. Tekli olarak sattığımda 2M'e yakın. 1.5 ya da. Güzel. Hatta belki sandık açarız. Arkadaşlar şöyle uygundan hava BK buldum. 6M. Hazırlanıyormuş. Arkadaşlar son postayı da getirdim. Önceki de satıldı. Yangı görüyorsunuz. Şunları da atalım. Birileri stokluyor. 3 gün sonra da event var malum. Bir an önce satalım. Arkadaşlar son büyükleri de attım. Her şey satılmaya başladı. Gece saat şu an 4'e geliyor. Ama acayip bir balık sandığı satışı var. 3 gün sonra dediğim gibi event var ama hala gidiyor. Şu parayı da çekeyim. Maşallah 8 won para oldu. Daha bayağı orta boy sandık var. Ama büyük boylar bitti. Arkadaşlar kuşak yapmaya karar verdik. Şöyle elimizdeki 3 won'u bir çevirelim. 300 M 3 won'u çevirdik. Arkadaşlar şöyle pazarı da beraber kontrol edelim. 150 M'lik daha satış var. Büyük boyları bitirdik. Evet arkadaşlar şöyle bir kuşak alıyoruz. 3 won'dan. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gidelim. Havalı çeliği alalım. Yay da bu arkadaşlar. 35 ortalama. Ama 21 emiş kuşağımız. 7 ortalama verecek. Bunu da çekiyorum. Artı 7 havalı çeliğimiz hazır. Toplam burası 4 won'a geldi. Şimdi köye gidelim bir bakalım. Evet arkadaşlar. Geldik havalı çelik yayımıza. Arttırmalarımızı da atalım. Başarısız. Mistik geldi. Şeytan geldi. Hayırlı olsun. Bir de kutsama küresi çözeceğiz buna. Arkadaş chatten geldi sağ olsun bize bir şey atacak. Kutsama küresi atacak. Ücreti mukabilinde. Bekliyoruz. Evet 5M'den attı sağ olsun. Arkadaş. Alalım. Gidelim emdirelim. Arkadaş ücret almıyordu da zorla verdim. Sağ olsun yardımsız oynadığımız için zorla aldı yani parayı. Şimdi 21'miş kuşağımızı koyduk.
Al çelik elimizi koyduk. Evet. Ne veriyor? 53-74 7 ortalama zarar. Bir de yavaşlatma veriyor. Falan filan. Evet. Hayırlı, uğurlu olsun. 10 numara 5 yıldız bir kuşak yaptık. Camda yok bu fiyata böylesi. 4 won'a mal ettik. Hanemize hayırlı olsun değerli arkadaşlar. Parlaması da güzel oldu arkadaşlar. Şık. Bir seviye atladık yani. Arkadaşlar geldim kuşağı denemeye. Pot almamışım. Harika. Hasara kuşaksız bir bakıyorum. 1100, 1167, 1100, 1200 arası kritiksiz hasar. Şimdi şu slotları temizleyeyim, bir de öyle deneyelim. Evet, taktık bakalım. 1100-1200'lü kuşaksız. 1384 gösteriyor en çok. 1400-1550 olmuş. Çok güzel bir artış. Ne demek ya bu? %30'luk bir artış demek. Muazzam. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, metni de kırıyoruz. Kritikte 2.1 vuruyordu. Kuşaksız şimdi 3K vuruyor. Orada da çok ciddi bir artış oldu. Allah bereket versin. 10 numara 5 yıldız. PK'mıza da bakalım. Parmak. Evet arkadaşlar. Kaşla göz arasında şu diyaloğa vereceğimiz ruh taşını da aldık. Şöyle gösterelim. Akıyor bu gece. Zaten kolay bir şeydi de bu. Gidelim onu da halledelim biyolog görevimizde. İyi geliştik bu video. Arkadaşlar o kadar eldiven şey yaptık. Düşürttürdük. Eldivensiz kesiyoruz. Şunu bir eldivenle keselim. Aa, bunu başka biri kırmış. Ama yok piyasada. Kırıyoruz. PK bize düştü. Eldivenle kesince büyülü keskinliğimizi aldık. Üzgünüm, o tavdaymış. Paramparça ediyoruz arkadaşlar. Şu yönlü.
Şunu da açalım arkadaşlar. Daha kötü bir şey çıkamaz herhalde. Evet arkadaşlar geldik. Ruh taşını teslim etmeye. Reçeteyi verdi. Bayakko'ya gidelim. Teslim ediyoruz. Hareket hızı kalıcı olarak 10 puan arttırıldı. İşte bu sonunda şimdi 200'e ulaşabildik herhalde. Bakayım. Evet. 198'de mi ne kalıyordu? Yalnız çar var ya, parıl parıl parlıyor şu kuşak sonrası. Değerli arkadaşlar. Neyse. Abone sandığımızı aldık. Bunu bir pazar fiyatına bakmama gerek var mı? Gerek yok. Zen çıksın istiyorum. BKMK da istemiyorum. Zen olur. Hırsızın eldiveni olur. İşte bu. Ağzınla getirmek dediğimiz şey budur değerli arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. <laughs> Hepinize başarılar. Evet, ork dişini bitirdik. Artık tombala geldiğinde katılabileceğiz. Şimdi de lanet kitabı görevine geçiyoruz. 15 tane istiyor. İlkini verelim hep beraber. Başarılı. Şimdi gidip atımızı 9. seviyeye ulaştırmak için Seyis'e gideceğiz. Nasipse yarın da zırhlarız. Arkadaşlar normalde bu görevi göstermeyecektim ama beni gönderdiği noktaya bakar mısınız? Bundan 3-4 tane gideceğiz bir de. Neyse bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum aga. Ben bir şey demiyorum. Görevi tamamladık arkadaşlar. Artık inebildiğimiz için gidip şu az önce gördüğüm bulabilirsem şeytan metnini keseceğim. Evet gördünüz. Sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar kesiyoruz. Çok rahat oldu. Tapınak tarihçesi düştü bir de. Görev vardı biliyorsunuz. Pet de level atladı. Şunu alalım. BK'mız nedir? Şimşek pençesi. Bu da yeşim. Arkadaşlar maşallah metinleri özellikle kuşaktan sonra paramparça ediyoruz. Ara ara burada da metin farmı yapabilirmişim. Görevimizi de teslim edelim. Başarılı, çok güzel. Yarın 10. seviyeye ve ardından zırhlama görevine inşallah geçeriz. Çar'ın ilk deniz kızı sandığını da düşürdük arkadaşlar. Derken metin de gitti.
Güzel. Arkadaşlar şu arkadaş kırmızı kurt ruhu 10 M'den alınır yazıyordu. Bakalım. Direkt ticaret attım. Neyse bir yazayım ben. Evet, alıcı arkadaş buymuş. Hayırlı olsun. İyi arkadaşlar, kısa günün kârı, kısa gecenin kârı diyelim. Değerli arkadaşlar, umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dilerseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.